Rahman suresinin 60. ayetinde Yüce Mevlamız şöyle buyurur. Hel cezaul ihsani illel ihsan. Yapılacak iyiliğe gerekli olan, yapılması gereken aynı düzeyde bir iyilikle karşılık vermek değil midir? Böyle olmalı değil midir? Sevgili kardeşlerim, ayet-i kerimeyi anlayacağımız bir dille netleştirirsek anlamı şöyledir. Siz, sizlere yapılan iyiliklere iyilikle karşılık veriniz. Evet, Rabbimizin buyruğu böyle. Ancak yalnızca okumuş olduğumuz ayet değil konumuzun temeli. Lokman suresinin 14. ayetinde de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ve vessaynel insane bivalideyh. Biz insanlara analarına, babalarına iyilik etmelerini emrettik. Hele hele annesi yok mu? Hamelettu ummuhu vehnen ala vehnin. Annesi onu hamilelik döneminde nice zahmetlerle taşımıştır. Ve fisaluhu fi ameyn. Emziklilik süresi de 2 yıl içindedir. Şimdi ayetin bu bölümüne kardeşlerim dikkat buyurunuz. Rabbimiz açıkladığımız bölümlerinden sonra ayet-i kerimede enişkürli ve livalideyk buyurmaktadır. Ey kulum, bana şükret ve ana babana da teşekkür et. İleyyel masir. Dönüşünüz banadır. Ben sizi yargılayacağım. Bana olan şükrünüz ve insanlara olan teşekkürünüzden ötürü de sizleri mükafatlandıracağım.